Günaydın, günaydın. Mutlu pazarlar, harika bir pazar olması için neler mümkün? Ben kim ve ne olabilirim bugünün hediyelerini almak için? Bugün hangi muhteşem hediyeler beni ve seni bekliyor? Bugün hayatımın neşeli günlerinden biri olsa ve her gün neşeli olsa, neşem de bana mutluluğu, parayı, zenginliği, serveti, huzuru, sağlığı, tüm bu güzelliklerin hepsini bir arada getirse ve ben de tüm bunlara sahip olarak nasıl hissederdim acaba? Hı? Nasıl hissederdim? O hissi şimdi sevgiyle alıp kabul ediyorum. İçimdeki yaşama sevincinin açığa çıkmasına izin veriyorum. Gökyüzünü selamlıyorum, güneşi selamlıyorum, doğayı selamlıyorum. İçinde yaşadığım gezegeni onurlandırıyorum. Bana hayat veren anneyi, babayı, geçmişten gelen bugüne kadar benim bu dünyada hayatta olmama sebep olan kadın erkek tüm atalarımı onurlandırıyorum. İçtiğim, yediğim her şeyden tadına varıyorum, lezzetini alıyorum. Ağzımın tadını biliyorum. Evet, güzel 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 bir gün geçirmeyi seçiyoruz.